Arkadaşlar, yanımda Mr. Zargana var. Right? Where are you from?
Jordan.
Jordan. Jordan? Jordan?
Ürdün.
Ürdün. Ürdün zarganası bu. Birlikte kör yapacağız. Hadi bakalım. Say zargana. Zargana.
Zargana.
Zargana. Zargana. Okay, let's go. Ready? Go. One. Go. Gidin karnınızı doyurun. Gidin biraz et yiyin, et. Adamın kolu abartmıyorum 30 santimetre. Belki 27 santimetre. Kilosu yine abartmıyorum belki 45 kilo. Giyindiği mağaza H&M kız reyonu. XXS. XX small.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz. Bayanla nasıl konuşuyorsun filan. Bekliyorum tabi, arkam dönük. Ses yok. Birisi çıktı.
Ne zaman kalkıyor?
Sen otur hemen kalkıyor.
Lan! Penim 10 santimetre ve çok özgüvensizim. Fikir verir misiniz?